Dünyada neredeyse her ülkede üniversite mezunları daha rahat iş bulur. Bunu gösteren en iyi veri ise eğitim durumuna göre işsizlik oranlarıdır. Şu an gördüğünüz grafiklerde mavi çubuk o ülkedeki ilkokul mezunları arasındaki işsizlik oranı iken sarı çubuk o ülkedeki üniversite mezunları arasındaki işsizlik oranı. Her ülkede üniversite mezunları öyle ya da böyle daha çok istihdama katılmış. Tek istisnamız ise Türkiye. Lisans mezunları arasındaki işsizlik oranı ilköğretim mezunları arasındakine göre daha fazla. Üniversite mezunları arasındaki işsizlik oranı genel işsizlik oranına göre de daha fazla. Ama durum bundan da daha vahim. Çünkü işsizlik oranları hesaplanırken kişilerin son bir ayda iş arayıp aramadığına bakılıyor. Eğer ki on beş yirmi dokuz yaş arasındaki okul okumayan, bir işte çalışmayan ve aktif olarak iş aramayan kişileri de hesabımıza katarsak evde boş boş oturan gençlerin oranı yüzde otuz beş virgül altı, yani yaklaşık dört milyon genç. İngilizce'de NEET denilen, Türkçe kaynaklarda ise ev genci olarak kullanılan bu istatistikte Türkiye O E C D ülkeleri arasında birinci sırada. Peki bu noktaya nasıl geldik? Üniversite okumak eskiden iyi bir maaşın, sınıf atlamanın garantisi iken şu an niye hiçbir işe yaramıyor? Oğlum, kızım okuyun, adam olun diye diye gençler kandırıldı mı? Aldıkları diplomanın karşılığı işsizlik veya asgari ücret mi olacaktı? Aslında bunların cevabını artık herkes biliyor. Devlet her yere üniversite açtı. Üniversiteler kalitesizleşti. O yüzden herkesin diploması var. Bu da diplomaları bir kağıt parçası haline getirdi. Fakat bu çok bilindik cevabı tam içselleştirememişiz ki hala her sene bir milyon kişi üniversitelere kayıt yaptırıyor. O yüzden gelin size gerçekleri somut sayısal veriler ile göstermeye çalışayım. Şu anki gençlerin ebeveynlerinde, dedelerinde, babaannelerinde neden üniversite bu kadar kutsal bir yer kaplıyor? Niye ısrarla üniversite okumanın daha yüksek ücretlerin, sınıf atlamanın bir yolu olduğunu savunuyorlar? Ne olursa olsun oku mantığının altında yatan gerçekliği anlamamız, bugünkü diplomalı işsizliği anlamamız için çok önemli. Şu anki gençlerin dedelerinin iş hayatında olduğu bin dokuz yüz seksen dört yılını ele alalım. Ön lisans, lisans ve lisansüstü öğrencilerin toplam sayısı üç yüz otuz beş bin yüz altmış beş. Türkiye nüfusu ise elli milyon. Nüfusun çok ufak bir kısmı üniversitede okuyor. Ama tabii kime göre, neye göre ufak? O yüzden hemen günümüzün sayılarına bakalım. iki bin yirmi üç yılında YÖK'ün açıkladığına göre Türkiye'de yedi milyon üniversite öğrencisi var. Türkiye nüfusu şu anda seksen beş milyon civarlarında. Nüfusumuz bir buçuk kat artarken üniversite öğrencisi sayımız yirmi bir kat artmış. bin dokuz yüz kırk altı bin dokuz yüz altmış dört yılları arasında doğmuş boomer kuşağının, yani bugünkü gençlerin dedelerinin ısrarla üniversite okuyun diye diretmesinin altında bu yatıyor işte. Onların döneminde çok az kişi üniversiteye gidebiliyordu. Az olan tabii ki de kıymetli oluyordu. Bugünkü gençlerin ebeveynlerinin dönemine gidelim şimdi de. iki bin yılında Türkiye'de yetmiş iki üniversite var.
Bugün ise iki yüz sekiz üniversite var. iki bin yılında bir milyon dört yüz on bin üniversite öğrencisi var. Bugün ise yedi milyon üniversite öğrencisi var. iki bin yılında altmış yedi milyon nüfus vardı. Bugün ise seksen beş milyon nüfus var. iki bin sekiz yılında üniversite mezunlarının toplam nüfusu oranı yüzde dokuz virgül sekizdi. Bugün bu oran yüzde yirmi beş. Bu sayıları ardı ardına söylememin tek bir sebebi var. Şu anki gençlerin anne babalarının, dedelerinin, babaannelerinin üniversiteye çok büyük bir önem atfetmesinin sebebi onların döneminde üniversite mezununun az olması, üniversite okumanın zor olması. Sen onlarla aynı beklentiye sahip olamazsın. Gerçekleri kabullenmen lazım. Avrupa Birliği'nde her yüz kişiden dördü üniversite öğrencisi. Türkiye'de her yüz kişiden onu üniversite öğrencisi. Çevrenizde liseden mezun olmuş insanların yüzde kaç üniversiteye gidiyor? Bunu bir düşünün. İyimser bir oran olarak her iki lise mezunundan biri üniversite eğitimine devam ediyor diyelim. Ki bu çok iyimser bir oran. O zaman sen üniversiteden mezun olduğunda iş arayanların yarısının elinde diploması olacak. Başka bir veri vereyim. Türkiye'de çalışanların yüzde kırk üçü asgari ücret alıyor. Buradaki matematiği üç yaşında bir çocuk bile yapar. Eğer böyle giderse Türkiye'de on yıl sonra her iki kişiden birinin elinde üniversite diploması olacak. İstihdamdaki toplam nüfusun yarısının masa başında beyaz yakalı iş yapması imkansız. Dünyanın en gelişmiş ekonomisinde bile iki kişiden birini üniversitelilerin normalde çalışması gereken yerlerde istihdam edemezsin. O diplomalarla birileri kasiyer olacak, garson olacak, fabrikada işçi olacak, alanında çalışmayacak. Bu meslek gruplarını aşağı gördüğüm düşünülmesin. Üniversiteye gidenler nedense kendilerini bunlardan daha üstün görüyorlar. Oysa ki Türkiye'deki üniversitelerin yarısında lise düzeyinde bile eğitim verilmiyor. dört akademisyen ile açılmış bölümler var. İçinde bir tane psikoloji mezunu hoca bulunmayan psikoloji bölümü var. Bu nitelikteki bölümlerden mezun olup nasıl hala iyi bir iş sahibi olmayı bekleyebilirsin ki? Sizle beraber Türkiye'deki üniversite eğitiminin ne kadar boş olduğunu anlayabilmek için taşra üniversitelerin eğitim kadrolarına bir bakış atacağız. Ama o noktaya gelmeden önce şunu anlamamız lazım. Elinde tuttuğun diploma eğer doğru becerileri üniversitede edinmediysen bir kağıt parçasından ibaret. Eğer Photoshop gibi bir programda ustalaştıysan veya bir yazılım dilini çok iyi biliyorsan zaten diplomadan çok daha değerli. Bugün binlerce insan okula gitmeden internetten aldığı kurslarla meslek sahibi oluyor. Eğer sen de bunu yapmak istiyorsan sponsorum Sorbil tam sana göre. Sorbil bir online eğitim platformu. İçinde kariyer, kişisel gelişim, yazılım ve yabancı dil olmak üzere dört ayrı kategoride yüzden fazla eğitim bulunmaktadır. Diğer platformların aksine Sorbil üyeliği satın aldığınızda tüm eğitimlere sınırsız erişim hakkı kazanırsınız. Uluslararası Akreditasyon Kurulu C P D üyesi olan Sorbil'in tüm eğitimleri bitirildiğinde sana uluslararası geçerliliği olan sertifika sunar. Python, C gibi yazılım veya seni meslek sahibi yapacak Photoshop, Unity gibi program eğitimlerinin sertifikalarını C V'nize ekleyerek iş hayatında rakiplerin önüne geçebilir, yurt dışının kapılarını açabilirsiniz. Tüm eğitimleri uzmanlar tarafından denetlenmiş olan Sorbil'in asıl alameti farikası ise yapay zekası Billy. Billy size özel sorular hazırlayabiliyor, her dilde sizinle sohbet edebiliyor, size kod yazmanızda yardımcı olabiliyor. Yeni eklenen özelliği ile de size özel bir öğrenim yolculuğu hazırlıyor. Sorbil'in mobil uygulaması ile de her yerde yedi yirmi dört eğitimlerinize devam edebiliyorsunuz. Yüzden fazla eğitime ve Billy'e Sorbil Premium üyeliği ile yıllık yalnızca beş yüz yirmi sekiz T L'ye, eğer ki bu videoya özel F kırk kodunu kullanırsanız yıllık beş yüz yirmi sekiz yerine üç yüz on sekiz T L'ye ulaşabilirsiniz. Videoya devam edelim. Üniversite tercihi yaparken çoğu kişi sanki tatil köyüne gidermiş gibi kampüse, binalara, çevresindeki kafelere vesaire bakıyor. Aslında bakılması gereken en önemli şey tercih ettikleri bölümün akademik kadroları. Tunceli'deki Munzur Üniversitesi'nin psikoloji bölümünü ele alalım. Eşit ağırlık yüz altmış üç bin sıralama ile öğrenci almayı kapatmış. Kulağa fena gelmiyor değil mi? iki yüz binler, üç yüz binler ile üniversite okuyan insanlar var. Ben biliyorum. Gazeteci Tuğba Tekerek'in Taşra Üniversiteleri diye bir kitabı var. sekiz yıllık Taşra Üniversitesi araştırmalarından oluşuyor. Tuğba Hanım'ın kitabını kaleme aldığı yıllarda bu psikoloji bölümünde bir tane psikoloji veya psikiyatr mezun akademisyen yokmuş. Herhalde haberlere konu olduktan sonra utanmış olacaklar ki psikoloji mezunlarını bölüme getirtmişler. Ama bugün bile koskoca psikoloji bölümü çatısı altında yalnızca dört akademisyenleri var. Bu bilgilere çok kolay bir şekilde YÖK Atlas'tan siz de bakabilirsiniz. Belki hiç üniversiteler hakkında bilginiz yoktur. dört akademisyen yeter diyebilirsiniz. Onun için hemen Hacettepe Üniversitesi'nin psikoloji bölümüne bakalım. yirmi dört tane akademisyen olduğunu görüyoruz. iki bin on dokuz yılında yapılan habere göre Türkiye'de iki yüz yetmiş üç bölümde ne bir profesör, ne bir doçent, ne bir doktor öğretim üyesi yokmuş. Bu iki yüz yetmiş üç bölümden mezun olanlar da ben üniversite diploması aldım diye gezmiyor mu? bin dört yüz otuz dört bölümde ise profesör bulunmuyor. Profesör olmayan üniversite bölümü olur mu? Lise mi burası? Sayılar havada kalmasın, örnek de vereyim. Şu an Türkiye'de gereğinden fazla avukat var. Çünkü her yerde hukuk fakültesi var. Bunun sonucunda da avukatlık bürolarında köle şartlarında asgari ücret ile çalışan avukatlar var. Kulağa prestijli gelen avukatlık mesleğinin karşılığı bu işte. Asgari ücret. Çankırı Karatekin Üniversitesi hukuk bölümünü ele alalım. Bir tane profesör veya doçent yok. Akademisyenlerin hepsi araştırma görevlisi. Gerçek bir üniversite bölümü nasıl olur derseniz de örnek olarak İstanbul Üniversitesi hukuk bölümünü ele alalım. üç sayfa boyunca profesör var. elliye yakın profesör var. Eğer burası üniversite ise az önceki gösterdiğim Ne tam olarak? Ama altmış bin sıralamadan Çankırı Karatekin Üniversitesi'ni tercih eden kişi bunları düşünmüyor ki. Ben avukat olacağım diyor. Annesi babası akrabalara oğlum hukuk kazandı diye anlatıyor. İçinde bir tane bile doçent, profesör olmayan bölümün diplomasını kim ne yapsın? O bir kağıt parçası. Bunu kabullenin. Ama işte dört sene hukuk okumuş, dost meclisinde ben avukat olacağım demiş gencimiz gururuna yedirip başka iş yapar mı sizce? Kasiyer olur mu? İşçi olur mu? Garson olur mu? Evde boş boş oturur. İşte bu yüzden Türkiye'de dört milyon ev genci var. Bu genç üniversiteli işsizliği her gün daha da artacak. Üniversite mezunlarının maaşları daha da düşecek. Maalesef bu AK Parti'nin izlediği politikanın sonuçları. İşin en korkutucu yanı ise tüm bunların Türkiye gibi genç nüfusu fazla olan, gelişmekte olan bir ülkede yaşanması. Genç nüfus fazlalığı ülkelerin bir üst seviyeye geçmesi için, ekonomik büyümeleri için bir fırsattır. Biz o fırsatı aldık, ellerimizle çöpe attık.